Hadi Şerife, hadi Şerifem, hadi Şerifem. Hadi Şerifem.
Dediğim gibi valla bilezik yok. Onu yapalım, borç olsun hadi.
Hadi. Al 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 sen o da alsın.
Kızım videoya çekiyorum. Kaynan ne söz veriyorsa olacak hadi.
Mehmet sen şöyle gel. Mehmet sen şöyle gel.
Sen bak iki Şu bileziğin aynısından.
Sen devam et o zaman.
Al çek haber.
Alma kadar. Ne yapayım
Yok çek çek.
Çek çek iyi göster kameraya
Niye çekiyorum çekiyorum.
Tamam tamam aynısını yapamayız şimdi. Yapalım. Al şunu.
Hadi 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 Şerife.
Sözünü de vermiyorsun.
Veririz veririz. Al sen şunu.
Hadi sen al.
Veririz geçiştirmeyin beni.
Ya hadi canım ya.
Şimdiye kadar Hadi. Yeter.
Şunun aynısından istiyorum.
Tamam hadi.
Onu satın ondan alın.
Tamam
Ha, hadi.
Hadi hadi Şerife hadi millet bekliyor. Hadi ablam hadi. Ama acıyormuş hadi ayıp.
Allah kayınvalideden yarım altın. Yarım altın ondan bir bilezik eder.
Desteği alıyor mu? Hadi.
Gönüllü taktı.
Bileziğin aynısından istiyorum.
Gönüllü taktı hadi hadi. Hadi gönül taktı. Üzme ablam üzme hadi.
Tamam.
Hadi.
Hadi bak her dediğin oldu iyice hadi. Üzme artık hadi. Ama şimdi şunu
Şerife hadi. Hadi
Ama lüzumsuz lüzumsuz aynısından Adamı kızdırma
kaçırma hadi ablam. Herkesi.
Yeter gari ya. Oradan arkadan. Selma Allah sana da verecek. Arkadan mıy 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 demek indiriver. Öyle şey olmaz geç.
Şerife bana bir bak.
Hadi kızım hadi tamam.
Hadi yavrum.
Allah sen de yeter. Sana yapmaz diyen yok. Ana vallahi teyzesini de kovalayıverecek.
Ya siz de bir şey dedi hadi millet hadi bekliyor. Ayıp oldu ya.
İçinde vallahi bak ayıp oluyor. Hadi.
Hadi Şerife.
Tamam da takıldı ama. Adetini bassın.
Adeti yapıyoruz.
Söz ver. Hadi söz ver.
Ver
Söz ver. Ver. Tamam tamam.
Tamam Şerife söz Habibe ben yaptıracağım ya kuzum sen.
Ha, tamam.
Ben varım yenge
Tamam yaptıracak hadi.
Yaptıracağız hadi.
Söz söz Habib. Arkanda Ayıp yengem ama hadi in.
Ben de bir şey diyeceğim de çok ayıp olacak. Hadi.
Hatta şey, ba-
Geleneğe bassın böyle be ama bir sizden var gelenek. Hadi al testiyi Şerife.
Şey.
Konuşma ya. Bu ne biçim konuşma? Hayır ya. Hayır.
Şerife ayıp oluyor.
Öyle nasıl konuşuyorsun? Ne kadar
Kızım oğlum baskı değil kızım.
Bir tane bilezik istedi. Kabul ediyorsunuz ince geç.